Bugün Eymen'in arabalarını tanıtacağım size. Eymen, şu arabaların çok güzelmiş senin ya. Bunun adı ne?
Mavi içerisiniz.
Mavi araba. Ay çok güzelmiş bu ya. Peki bu?
Bu kırmızı.
Kırmızı araba değil mi?
Kırmızı işte.
Bu peki bu hangi renk?
Bu mor.
Evet bu peki.
Turuncu.
Çok güzelmiş senin bu araban ya.
Yeşil.
Evet peki bu?
O da turuncu.
Turuncu mu sarı mı? İkisinin arası bir renk galiba.
Bu sayı. Bu sayı mı?
Yeşil.
Yeşil. Bu da sayı.
Evet peki bu? Ay bu çok güzelmiş ama.
Bu kahverengi.
Adı ne bu arabanın?
Metre küçük metre. Bu da 4 metre.
Küçük meter.
Bu da 4 metre.
Bakayım. Oo, büyük meter'ın da varmış senin ya.
Evet.
Çok güzelmiş.
Sen bir de şurada küçük metre var. Şurada da büyük metre. Şurada da büyük şimşek var. Burada küçük şimşek.
Bu büyük şimşek.
Bu da küçük şimşek. Tutayım ikisini.
Bakalım. İkisi de evet. Çok güzelmiş senin arabaların.
Evet, siz izlemiştin. Güzel diye.
Bakalım şimdi hangi arabaların var? Peki bu? Bu spor araban da çok güzelmiş.
Hayır, dinozor bu.
Dinozor mu o?
Evet, dinozor var.
Bakabilir miyim ona?
Tabii.
Evet, sen gerçek söylüyor musun? Ağzını açan bir hayvan var orada. Dinozor mu bu, timsah mı yoksa?
Hem dinozor var.
Tamam. Peki bu araban?
Dur dur dur. Önce bunu tanıtayım. Güzel turuncu araba şimşek.
Bu da çok güzel bir spor arabaymış.
Evet, fareye bak, arkasına bakın.
Evet, sıra hangisine geldi Eymen?
Bunlara.
Getir buraya, görelim.
Şu camaya bakın.
Arkadaşlarına da göster.
Şu camaya bakar mısın?
Bak. Hı hı. Bakayım.
Şu camaya bakın önce.
Çok güzelmiş.
Şu camaya bakın.
Bunun adı ne? Bu araba ne işe yarıyor?
Bunlar vardı ben ne?
Taşıyıcı araba mı o?
Evet. Uçağa götürüyor bu.
Tamam, şimdi.
Neden elimden sıcağıyor?
Evet.
Neden? Arkadaşlar bu annem neden sıcağıyor bu evi?
Evet. Peki bu?
O yangın söndürücü arabası.
Bu da çok güzelmiş. Arkadaşlarına gösterir misin?
Tabii.
Aşağıya indir biraz daha. Evet.
Şu gözlüğe bakar mısınız?
Evet. Yangın söndürücü.
Ve şu Birazcık da.
Peki bu?
O da çekici.
Çekici. Burada gösterirsen daha rahat görür arkadaşların.
Arabayı
Evet.
şöyle göstereyim.
Evet.
Birazcık az.
Hangi renk bu araba Eymen?
Beyaz. Bu da kahverengi.
Evet. Evet. Peki bu?
O da beyaz.
Bir göster onu bakayım arkadaşlarına. Çok güzelmiş Eymen.
İkisini tutayım bir.
Evet.
İkisini tutayım.
Şöyle bakalım. Çuf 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 çuf.
Tın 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 tın.
Tren. Çok güzelmiş bu trende.
Bak nasıl sürünüyor.
Nasıl sürülüyor? Göster bakalım.
Bu yerde gitmiyor. Bak. Yerde gitmez. Yayada gider bu diye. Yayada.
Raylarda gider.
Evet.
Tamam. Peki şimdi geldik bu arabamıza.
Bu da yolda gidiyor.
Peki bunun adı ne Eymen?
Bu da ambulans. Şu kapıya bakalım.
Onu da bir sür. Görsün arkadaşların. Önünü çevirirsen daha rahat görürsün. Evet. Çok güzelmiş bu da.
Şurada burada havayandırma var. Havayandırma. Havayandırma, havayandırma.
Peki şimdi hangi arabamıza geldik? Şunu da bir bakalım.
Ben size göstereyim.
Bunun adı ne Eymen?
Burada çöp arabası var. Kapağı açılıyor. Çöpe atıyoruz. Gereken ayı çöpü.
Çöpler ona mı konuluyor anneciğim?
Evet. Peki bunlar ne? Anne?
Bakayım.
Şu düğme.
Ben de bilmiyorum. Işık olabilir anneciğim.
İsim.
Düt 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 çöp kamyonu, çöp kamyonu ben geliyorum. Peki sıra geldi buna.
Adı onun gibi birbirini tutayım onları. Birbirini tutayım onları. Anne, anne.
İkisi de ambulans mı?
Evet, ikisi de ambulans.
Biri mavi ambulans, biri beyaz ambulans.
Evet.
Evet. Burada da çok güzel arabalarım var.
Puh.
Baksana Eymen.
Puh. Hey bana bakın çocuklar.
Şu jipe bakar mısın? Çok güzelmiş.
Hey bana.
Tekerlekleri kocaman.
Benim tekerleğim de ne biçim.
Uuu. O da mavi bir spor araba değil mi anneciğim?
Bakar mısınız? Fareme bakın önce.
Çok güzelmiş.
Jilet gibiyim ben. Jilet.
Bunu da gösterir misin arkadaşlarına?
Evet. Nasıl da büyük tekerlekleri var değil mi?
İkisini birbirine tutayım.
Çok daha arabamız var.
Baba, anne ikisini böyle birbirine tutayım.
Oo.
Birbirine tutayım ikisini.
Evet, kocaman tekerlekli turuncu bir jipimiz.
Tekerlekli de var.
Evet, Eymen'in kırmızı araba koleksiyonu.
Mavi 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 mavi.
Evet. Senin ne kadar çok araban var Eymen. Hepsini seviyor musun?
Evet, hepsini seviyorum. Hepsini babam aldı.
Evet, baban sana çok güzel arabalar almış.
Hepsini babam aldı. Bunu da babam aldı. Bunu da babam.
Bunların hepsi kırmızı renk. Değil mi?
Evet. Bu kırmızı, bu mavi, bu mor. Bu neydi?
Bu yeşil.
Leşiz. Bu.
Peki bu arabanın ismi ne?
Dur dur dur. Bu kahverengi.
Eymen'in kırmızı kamyonu.
Bu yeşil. Bu kahverengi, bu kırmızı. Bu dinozor.
Sen renklerin hepsini öğrenmişsin.
Bu de, bu neydi?
O da beyaz.
Hayır.
Ama yanlarda da yeşil renk var.
Bu da sosası. Bu da kapıyı. Bu yeşil çünkü. Ondan da.
Evet, başka hangi arabanı tanıtmak istersin Eymen?
Tahtadan gibi bu.
Bak, bu traktörü tanıtmak ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Oo, çok güzel.
Anne gökte ya.
Evet Eymen, traktörünüz çok güzelmiş.
Ama bu tekerlek dönmüyor. Şimdi gitmiyor. Tekerlek.
Bozulmuş olabilir. Evet, ama çok güzelmiş traktörün.
Oyuncak. Bunlar süs.
Kocaman tekerlekleri var.
Evet, bunlar da küçük teker.
Traktör hangi renk Eymen?
Bu da kırmızı.
Kırmızı.
Bu da.
Başka hangi arabalarını tanıtmak istersin?
Tamam, bunu bırakayım. Neye bırakacağız?
Hangisini istiyorsun?
Bunu neye bırakacağız?
Oraya koy.
Evet.
Evet, onların yanına. Bak, çok arabam var. Hangisini tanıtmak istiyorsun arkadaşlarına?
Bak.
Oo, sarı kamyon. Bu da çok güzelmiş. Hii, çek bırak mı bu araba?
Ne?
Çekip bırakıyorsun ya.
Bu kambu. Bu kambu yani. Değil mi?
Hangi renkti bu kamyon?
Bilmem ben de. Sayı bu da.
Sarı, evet bildim.
Bu da sayı. Bu da sayı.
Evet.
Bu da mavi. Bu mavi. Bu kahverengi. Hepsinin rengini biliyorum ben.
Evet Eymen. Arabalarını bugün arkadaşlarına gösterdik. Çok güzel arabaların varmış.
Bak size bir şey söyleyeceğim. Burada bir sürü arabamız yok. Benim burada bir sürü arabam var. İki tane arabam var.
Arkadaşlar, bugün Eymen'in arabalarını size tanıttık. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Eymen el salla.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere çocuklar.